Bu işi uzatmayın gençler. Bu işi uzatmayın. Ben hiç unutmuyorum. Lise son sınıftayım ve kafaya koymuştum. Ben bu sene sınavı kazanacağım ve ben buradan gideceğim kardeşim. Ben istediğim üniversiteye gideceğim demiştim. Ee, ne yapıyordum biliyor musunuz? Sabah işte erkenden kalkıyordum, okula gidiyordum. Okul üç, üç buçuğa kadar sürüyordu. Üç buçuğa kadar okul. Biraz da sosyal bir adamdım. İşte arkadaşlarım vardı ve okul sonrası mutlaka beraber biraz vakit geçirirdik. Ondan sonra da eve gelirdim saat altı, altı buçuk gibi. Sonra da vurur kafayı yatardım. Kaça kadar? on iki bire kadar yatardım. Gece on iki bire kadar. on iki bir olunca kalkardım. Ve ben kalkarken herkes yatıyor olurdu. O yüzden benim ders çalıştığımı hiç kimse görmemiştir. Ondan sonra saat birden sabah yediye kadar sürekli ders çalışırdım. Bireysel çalışma. Dershane yok, özel ders yok. Allah ne verdiyse yüklenirdim. Bu biraz da hoşuma giden bir yöntemdi. Neden biliyor musunuz? Hani bu bilgisayar programları vardır, büyük programlar. Bilgisayar programını kurarken işte ilerle der. Next, next, next. Ondan sonra der ki programın sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için bilgisayarın kapanıp yeniden açılması gerekir der. Hani resetlenmesi gerekir. Sen bilgisayar onaylarsın, bilgisayar kapanır, yeniden açılır ve program artık güncel bir şekilde kullanılıyordur. Ben de o yüzden kendimi resetlemek için ne yapıyordum? Okuldan geliyordum, kafa darmadağın, dikkatim tamamen başka yerlere verilmiş. Toplamak için ne yapıyordum? Bir yatıyordum. Ondan sonra kalkıyordum. Ne için kalkıyordum biliyor musunuz? Ders çalışmak için. Ve sabaha kadar Allah ne verdiyse yükleniyordum. Yaptığım en güzel şeylerden birisi de neydi biliyor musunuz gençler? Bunu lütfen siz de yapın. Hani program yapıyorsunuz ya, çok güzel. Ama en önemli şey nedir biliyor musunuz? Yarın ne yapacağını mutlaka planla. Mesela bugün bitiriyorsun ya artık. Evet, bugün her şey bitti. Ama yarın ne yapacağını bilerek yat. Kalktığında kendini o işin başında bul. Yarın ne yapacağını bilmeden yattıysan bil ki yarın ne yapacağını bilmiyorsun. Bir boşlukla uyanacaksın ve o boşluk mutlaka birileri tarafından, bir şeyler tarafından doldurulur. Bu telefon olur, bilgisayar olur, arkadaş olur. Bir şekilde o boşluğu birileri doldurur. Bundan hiç kuşkun olmasın. Bu bence bugünkü dersin en önemli cümlesi olsun. Yarın ne yapacağını planlamadan bugün yatma kardeşim. De ki ben yarın kalktığımda atıyorum coğrafyadan iklim konusunu bitireceğim. Bak, bitireceğim. Bir şeyi bitirmek için oturulur. Yani sen bir şeye oturduysan onu bitireceksin. Bu işte nedir? Üslü sayıları bitirmek için o. Bitirmek demek ne demek? Konuyu çalışırsın. Ondan sonra o konuyla ilgili öğrenmiş olduğun bilgileri sorulara uyarlarsın. Baktın ki o bilgilerle o sorular çözülüyor. O zaman biraz da hız yaparsın. Ondan sonra yanlış çıkıyor mu bakarsın. Yanlış çıkmıyorsa bu iş bitmiştir kardeşim. Bir sonraki konuya geçersin. Ve o gün bittikten sonra dersin ki ben yarın kalktığımda bugün üslü sayıları bitirdim. Yarın köklü sayıları bitireceğim dersin. Yarını planlamadan sakın yatmayın. Bu, böyle bir kötülüğü kendinize asla yapmayın.